Çayırova Hünkar bin dört yüz elli üç Spor Kulübü Derneği'nin düzenlemiş olduğu Kestel Atlı Cirit ve Okçuluk Spor Kulübü ile Atlı Cirit gösteri maçı gerçekleşti. Programa ilk olarak saygı duruşu ve İstiklal Marşı seremonisi ile başladı. Hünkar bin dört yüz elli üç Cirit Kulübü Dernek Başkanı Erhan Sayan gösteri maçının açılış konuşmasını yaptı.
İlçe Başkanım ve yönetimi, Sayın Dernek Başkanlarım, yerel basınımızın değerli temsilcileri, çok kıymetli Çayırova halkımız, sevgili misafirlerimiz, Hünkar bin dört yüz elli üç Atlı Spor Kulübü'nün düzenlemiş olduğu hamilinde gerçekleştirdiğimiz cirit gösteri maçımıza, başımıza, şahsım ve yönetim kurulu adına hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek istiyorum.
Müsabakada çekişmeli anlar yaşandı. Etkinliğe çok sayıda siyasi parti temsilcileri ve S D K'lar katılım sağladı. Hünkar bin dört yüz elli üç Cirit Kulübü Başkanı Erhan Sayan, cirit oyununa vatandaşları teşvik etmek istediklerini söyledi.
Yapmış olduğumuz etkinlik cirit etkinliği. Bu arada ben buradaki bütün katılımcılara teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, bu vesileyle gelen Kocaeli nokta com başkanımıza, misafirlerimize, Çayırova halkına, Kocaeli halkına teşekkürlerimi sunuyorum. Cirit atasporumuzdan gelen bir spordur. Savaş üzerinde savaş tekniğiyle, taktiğiyle başlamış bir oyundur. Atın üzerinde mızrak atma taktiğiyle geliştirilmiş bir sanat oyunudur. Kurallı bir şekilde yapılan bir oyundur. Tabii buradaki maksadımız bizim oyundan ziyade insanları bir araya toparlayıp e, güzel etkinliklerle e, atasporlarımızı yaşatarak bizden sonraki nesillere, kuşaklara aktarmak için e, yapılan bir çalışma. E, herkesi e, teşvik etmesini, bugünlere bize destek vermesini bekliyoruz inşallah. Bizim gelecek planımız öncelikle altyapımızı yetiştirmek. E, yetişen genç nesil çocuklarımız var. Bunların sahada görmek, cirit üzerindeki etkilerini hissetmek bize mutluluk veriyor.
E, halkı, insanları buraya teşvik etmek en büyük e, ileri dönük planımız bu yönde. Öncelikle hemşehrilerimize e, böyle organizasyonlarda bulunması için ricada bulunuyorum. Çünkü bu tür organizasyonlarda çok insanların haberi olmadığını düşünüyorum. Buradaki siyasi gelen protokol, protokol, protokoldeki e, abilerimiz, büyük siyasi abilerimizin destekleriyle buradaki çalışmalarımızı yaptık. Tabii siyasi olarak kendilerinin daha imkanları geniş olduğu için halka, insanlara bu anlamda duyurup buraya teşvik etmesini e, rica ediyorum. Aynı anlamda da kendileri de e, buradaki protokolde göstermiş oldukları ilgiden dolayı kendilerine, kendilerine de çok teşekkür ediyorum. E, sağ olsunlar, var, var olsunlar.
Kocaeli Ağrılar Dernek Federasyonu Başkanı Ömer Yıldırım tören hakkında duygu ve düşüncelerini anlattı.
Evet, öncelikle e, genç başkanımıza, kardeşimize, hemşerimize başarılar dileriz. Gerçekten buradaki yaşayan tüm halka güzel bir e, müsabaka, güzel bir etkinlik sergilediler. Ben sporcularımızı tebrik ediyorum. Yürekten alkışlıyorum hepsini. Gerçekten e, atasporumuz olan Anadolu'nun insanının e, atasporu olan e, özellikle Erzurum, Bayburt ama Ağrı'da da ara ara Ağrı Dağı'nın eteğinde de hemşerilerimizin hala özlem duyduğu bu atasporunun e, böylesi genç başkanlarımıza destek vererek e, metropol kentlerde e, bu geleneği sürdürmemiz gerekiyor. Bizler de KADEF Kocaeli Ağrı Dernekler Federasyonu olarak üzerimize ne düşüyorsa genç kardeşimizin, başkanımızın yanındayız. Zaten başarılı bir başkan. E, söylenecek e, çok söz yok. Başarı kaçınılmaz. Görüyorsunuz işte buradaki atmosferi, bu güzelliği görüyorsunuz. Ben tekrar e, başkanımı tebrik ediyorum. Yönetimi, onursal başkanı, başkanımız, kıymetli kardeşim Ferdi Erdoğan Beyefendi'yi ve kardeşim başkanımı tebrik ediyorum. Ee, İnşallah daha güzel projelere imza atacaklarına güvencimiz tamdır. Ee, tekrar başarılar sporcularımızı tekrar yürekten, kucaktan tebrik ediyorum.
Tuzla Ağrılar Dernek Başkanı Abdullah Sayan duygu ve düşüncelerini aktardı.
E, cirit çok güzel bir spordur. Herkesi tavsiye ederim. Herkes e, izlesin, e, takip etsin. Çok güzel e, bir spordur. E, benim oğlum da e, buranın kulüp başkanı olduğu için gurur duyuyorum kendisinde. Herkese e, saygılarımı sunarım. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok sağ olun.